Selam, hoş geldin. Bugün portrelerde Profesör Doktor Halil İnalcık var.
Evet.
Sadece Türkiye'nin değil, yani dünyanın sayılı tarihçilerinden biri o. Osmanlı Türk tarihine yaptığı katkılar gerçekten eşsiz.
Hı hı.
Haydi bu dev ismin hayatına ve mirasına şöyle bir yakından bakalım.
Kesinlikle, yani tarihçilerin kutbu denmesi boşuna değil. Sadece yazdıklarıyla da kalmıyor, tarihçiliğe getirdiği şey, metodoloji var.
Evet.
Yetiştirdiği isimler var, çok önemli. Gelin bu çok yönlü bilim insanını birlikte tanıyalım biraz daha.
O zaman en baştan başlayalım. 1915 İstanbul doğumlu. Ailesi Kırım Tatarı kökenli.
Evet.
Eğitim hayatı daha çok Ankara'da şekilleniyor anlaşılan. Özellikle Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi yani DTCF onun için bir dönüm noktası olmuş.
Çok önemli bir merkez orası o dönemde.
Tabii orada Mehmet Fuat Köprülü gibi çok büyük bir isimden etkileniyor. Bu da önemli bir faktör sanırım.
Aynen öyle. Akademik kariyerine de zaten DTCF'de başlıyor. Uzun yıllarda orada ders veriyor. Doktorası mesela Tanzimat ve Bulgar meselesi üzerine. Bu bile başlı başına yani Osmanlı'nın o kritik dönemine, modernleşme ve Balkanlar meselesine ne kadar erken odaklandığını gösteriyor. Ama onun asıl farkı hep vurgulanan şey birincil kaynaklara verdiği önem.
Evet, o arşiv meselesi.
Arşivlere girmesi, mesela İngiltere'deki çalışmaları var ama özellikle Bursa Şerriye sicilleri üzerine yaptığı o çok titiz çalışmalar.
Evet, orası çok çarpıcı. Yani o dönemde tarih daha çok böyle olay anlatımı üzerindeyken onun mahkeme kayıtlarına falan inmesi.
Kesinlikle.
Sosyal ve ekonomik tarihe bambaşka bir kapı araladı, değil mi?
Aynen öyle. Osmanlı sosyal ve ekonomik tarihine yepyeni bir bakış açısı getirdi. Yani tarihi sadece saraydan, savaşlardan ibaret görmedi, toplumun içine indi.
Sıradan insanı ekonomiyi anlamaya çalıştı.
Evet. Bu yaklaşım hani geçmişi anlamak için farklı yollar olduğunu gösteriyor bize.
Ve bu çalışmaları sadece Türkiye ile de sınırlı kalmıyor tabii. Bakıyoruz Amerika'da Columbia, Princeton, Harvard gibi çok önemli üniversitelerde dersler varmış.
Hı hı.
Hatta 1972'de Chicago Üniversitesi'nde Osmanlı Tarihi Kürsüsü'nü kuruyor. Bu müthiş bir şey.
Çok büyük bir adım o.
Ve The Ottoman Empire, The Classical Age, 1300-1600 gibi eserleri, yani düşün, dünya üniversitelerinde temel ders kitabı haline geliyor.
Evet. Hala öyle.
Bu neden önemli peki? Yani bu eserlerin etkisi ne oldu sence?
Şöyle, Bu eserler sayesinde Osmanlı tarihi Batı'da daha doğru, daha kaynaklara dayalı anlaşılmaya başlandı. O oryantalist bakışın dışına çıkıldı biraz.
Anladım.
Ve tabii bir İnalcık ekolü oluştu diyebiliriz. Yani yetiştirdiği öğrenciler, İlber Ortaylı gibi mesela, bu ekolü devam ettiriyorlar.
Evet, o da çok önemli bir miras.
Bir de dil bilgisi var tabii. Osmanlıca zaten cepte ama pek çok Batı ve Doğu dilini biliyor olması.
Müthiş bir avantaj.
Ona çok geniş bir coğrafyanın kaynaklarını birinci elden inceleme imkanı veriyor. İşte bu yüzden Şeyhül Müverrihin, yani tarihçilerin şeyhi unvanını gerçekten hak ediyor.
Ve emeklilik sonrası bile durmuyor. Bu da inanılmaz. Türkiye'ye dönüyor, 1993'te Bilkent Üniversitesi'nde tarih bölümünü kuruyor.
Evet.
Sonra Halil İnalcık Osmanlı Araştırmaları Merkezi'ni kuruyor. Hayatı boyunca aldığı ödüller saymakla bitmez herhalde. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü var, Macaristan Liyakat Nişanı, hatta Kral Faysal Ödülü ki İslam dünyasının Nobel'i sayılıyor.
Çok prestijli ödüller hepsi.
Özel hayatına dair de bir not düşmüşüz. 1945'te Şevkiye Işıl Hanım ile evlenmiş.
Aha. Yani hem bilimsel hem de kişisel olarak dolu dolu bir ömür ve tabii 100 yaşında vefatına kadar bilimsel çalışmalarına devam etmesi.
İnanılmaz bir adanmışlık.
Gerçekten öyle. Vefatının ardından Fatih Camii Haziresi'ne defnedilmesi de çok anlamlı. Yani Fatih Sultan Mehmet'in yanına.
Evet, o da çok sembolik.
Ve kendisi için özel olarak tasarlanan o geleneksel ulema kabri tarzındaki mezar taşı bile onun ilim dünyasındaki yerini, tarihle nasıl bütünleştiğini gösteriyor adeta.
Kesinlikle. Prof. Doktor Halil İnalcık ardında sadece ciltler dolusu eser bırakmadı aslında. Aynı zamanda tarih yazımına getirdiği bir disiplin var, kurduğu kurumlar var, yetiştirdiği değerli tarihçiler var. Mirası çok boyutlu.
Onun bu kaynaklara dayalı, titiz ve çok yönlü tarihçilik anlayışı belki de günümüzün bu karmaşık anlatıları arasında yolumuzu bulmak için bize bir ders verebilir. Ne dersin?
İlginç bir soru.
Yani sadece Osmanlı tarihini değil, genel olarak geçmişi anlama çabamızda bu yaklaşım ne kadar yol gösterici olabilir acaba? Bu da dinleyicimiz için bir düşünce sorusu olsun.
Böylece bir Portreler yorum saatinin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.